elli ton hediyeleri sayfamıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, dünden itibaren paylaşılan iki adet çekilişimi sizlere açıklayacağım, bilginiz olsun. Biri bir saatlik bir kişiye iPhone altı S, diğeri on iki saatlik iki kişiye Samsung A on, bir kişiye AirPods Pro. Çok bekletmeyeceğim. Yayın elli olduğu an başlıyorum arkadaşlar. elli kişi olduğu an başlıyorum, bilginiz olsun. Olursa, olmazsa da otuzda başlarım. Sorun ya, otuz beş kırkta falan başlarım. Sorun değil. Çünkü e, biraz bir tık acelem var, bilginiz olsun. Zaten hasta olduğum için çok da uzun tutmamaya çalışıyorum yayınları. Bugün ve aynı zamanda arkadaşlar şu an son paylaştığımız posttaki çekilişe katılmayı unutmayın. Orada bir kişiye Samsung A on, bir kişiye beş yüz T L ver-, veriyoruz. Şimdi katılamıyorsunuz arkadaşlar. Saati geçti artık. Biraz daha bekleyeyim. Yayın yükselirse, e, açıklamaya başlayacağım. Hızlıca açıklayacağım arkadaşlar. Biraz daha böyle bir, e, herkes toplansın. Hediyenin elli tonu ne zaman? İftardan sonra yapar onlar da. Eyvallah, sağ olsun. Hangisini açıklıyorsun abi? Şu an bir saatte bir kişiye iPhone altı S, e, onu açıklayacağım. Ondan sonra on iki, on iki saatlik ilk iki kişiye Samsung A on, bir kişiye AirPods Pro'yu açıklayacağım. Yayınımız elli oldu arkadaşlar. Ben hemen başlayayım. Şöyle şuradaki linki kopyalıyorum. Hatta bir kere sayfamı yenileyeyim. Buradaki linki kopyalıyorum. Çekiliş yap dedim. Yapıştırdım. Bir adet iPhone altı S diyorum. Kazanacak kişi sayısı bir, yedek telli olsun diyorum ve çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olana çıkar arkadaşlar. Evet, bizden bir adet iPhone altı S kazanan arkadaşımız Doğa Soner. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorsa, eğer etmiyorsa hakkı yedekteki arkadaşımıza, e, düşer. Profil fotoğrafını zaten görüyorsunuz. İsmi biraz karışık, okumayacağım. Şöyle gönderi linkine tıklıyorum. Yeni girenler varsa dün paylaşılan bir saatlik bir kişiye iPhone altı S çekilişini açıklıyorum şu anda. Ee, kazanan arkadaşımız Doğa Soner. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorsa, etmiyorsa hakkı buradaki yedekteki arkadaşımıza düşer. Şöyle çekiliş tarihini size göstereyim. Bugünün tarihi ve şu an, e, şu anın saati arkadaşlar. Yani başka bir zaman yapıp da gösterme gibi bir durum yok. elli ton hediyeleri. Bakın yorumlar, gönderi linki burada mevcut. Hatta kodumuzu da göstereyim size.
Ay, şu kodu göstereyim size. Çekiliş kodu bakın. Bu kodla Cekilisgram sitesine girerek kontrol edebilirsiniz. Çekilişleri gerçekten yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Hangi çekiliş demiş bir arkadaşımız. Bir saatlik bir kişiye iPhone altı S dün paylaşılan kardeşim. Şimdi hızlıca on iki saatlik iki kişiye Samsung A on, bir kişiye AirPods Pro çekilişime geçiyorum. Şöyle kopyaladım. Yeni sekmede açayım şurayı. Çekiliş yap diyeyim. Hatta yenileyim. Bir daha kopyalayayım. Şöyle linki kopyaladım. Lan yanlış link. Heh. Yenileyim bir kere daha. Kopyaladım. Yapıştırdım. iki adet Samsung A on ve AirPods yazıyorum. Kazanacak kişi sayısı üç. Yedek tahlil olsun diyorum ve çekilişi başlatıyorum. İnşallah bana çıkar ya yazmış biri. Motor almak istiyorum satıp yazmış. Evet arkadaşlar, bizden Samsung A on kazanan iki arkadaşımız Ömer Faruk Aktaşçı, Mesude Güngör. Eğer gerekli sponsorları takip ediyorsa bu iki arkadaşımız bizden Samsung A on kazandı. AirPods kazanan arkadaşımız ise Cüce Sevinç adlı arkadaşımız. Yedeklerimiz Taştepe ve bu ikinci yedek mesela iptal oldu. İsmi falan da her şey karışık. Bu yedeklikten iptal oldu. Profil resmi falan da yok. Sondaki arkadaşımın e, isim soy ismi var. Belinay Taş'tan sıfır iki. O yüzden bu bir ve üçüncü yedeği alıyorum. İkinciyi saymıyorum. Tekrarlıyorum. E, dün paylaşılan on iki saatlik iki kişiye Samsung A on, bir kişiye AirPods Pro çekilişimizin kazananı Ömer Faruk Taşçı ve Mesude Güngör Samsung A on, Cüce Sevinç, Sevinç Cüce adlı arkadaşımız da bizden bir adet AirPods Pro kazandı. Şöyle yakınlaştırayım. Çekiliş tarihi bakın. Bugünün tarihi, elli ton hediyeleri, yedekler, seçecek kişi sayısı, gönderi linki burada mevcut. Çekiliş kodu, Cekilisgram sitesine bu kodu girerek kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün açıklayacağım çekilişlerim bu kadardı arkadaşlar. Yeni girenler varsa yayın kaydını paylaşacağım. Yayın kaydından izleyebilirler.